Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir çalışma yapacağız. Bugün yazma ya da havlu kenarı yapmayacağız arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız iş bileklik olacak. Daha önce birçok motif yaptım. 3 boyutlu motifler yaptım. Güzel güzel çiçekler yaptım. Bunları değerlendirmek adına hem de böyle çok beğendiğim bileklikler var. Onlardan yapmak istedim ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Kendime yapacağım arkadaşlar. Kendime ve kızıma. Bakalım nasıl olacak. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi hep birlikte modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlayacağım. Şöyle sihirli halkamı yapıyorum. Görüntüm netleşsin. Bu arada iplerim oyalı marka Suni İpek. Instagram'da Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasından temin edebilirsiniz. Kalıp gibi durur, ütü istemez. Tavsiye ederim arkadaşlar. 266 yeşilim, 621 kırmızım. Aslında kırmızıyla şu anda bir işlem yapmayacağız. Hazır bir çiçeğim var 3 boyutlu. Daha önce yaptığım ve videosunu sizlerle paylaştığım bir modelin rengi. O çiçeği takacağım arkadaşlar. İp rengi soranlar için de ipimi buraya koydum. Şöyle hemen sihirli halkamı yaptım. Ben kordonunu ince yapacağım arkadaşlar. Çok kalın bir kordon kullanmayacağım. O yüzden 2 zürafa üzerine yapacağız. Siz bunu 3 zürafa üzerine de yapabilirsiniz. 4, 5, bu gittikçe kalın, ne kadar kalınlıkta istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi biz önce ikili olarak göstereyim. İlerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda eğer fırsatım olursa ya da sizler tarafından istek gelirse farklı farklı şekillerde yaparız arkadaşlar. Şimdi bunu tam çekmiyorum. Tutabilmek adına şöyle tutuyorum. Az sonra hepsini tam olarak çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi görüntümüz netleşsin. İki tane zürafamız var. İplerimizi geriye alalım. Görüntümüz kaybolmasın. Makasımız da aynı şekilde. Evet. Şimdi başa geri dönüyoruz. İki zürafadan sonra. Evet, başa döndük. Ve aynı yere tekrardan batıyorum. Yani sol taraftan hep arttırma yaparak arkadaşlar iki sayısını koruyacağız. Bu şekilde bakın. Çok büyük zürafalarda yapmayalım. Sadece buradaki dengeyi koruyalım arkadaşlar. Bakın şöyle zürafa boyutlarına dikkat edelim.
Tekrardan başa dönüyorum. Başa dönerken ipimi çok geniş atmıyorum. Bakın şöyle atarsam eğer sola doğru çok eğim kazanır. Zaten soldan arttırma yaptığımız için sola doğru eğimli zaten. Çok fazla olmasın diye o dengeyi korumak için arkadaşlar bakın çok sola çekmiyoruz. Şöyle tam ortalı bir şekilde düğümümü atıyorum. Bu önemli arkadaşlar, yoksa kordonumuz eğri büğrü olur. Buna dikkat edelim. Aynı yere tekrardan batıyorum. Çok büyük zürafalarda yapmayalım arkadaşlar. Şöyle iğnemiz içinden girecek kadar olsun yeterli. İlk etapta büyük başladım arkadaşlar. Şöyle hem yapması hem tutması kolay olsun diye. Şimdi artık şöyle çok büyük yapmayalım. Orta ayarda yapıp geçelim. Bakın bu şekilde. Aynı boylarda olmalarına dikkat ediyorum. Yine başa dönüyorum. Bakın çok ipimi çok geniş uzatmadım. Dar bir şekilde uzattım. Çok da sola doğru da çekmedim. Ve aynı yere yine batıyorum. Ben gerçekten çok sevdim arkadaşlar. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Kendime yaptım. Şöyle bir parça hemen küçük en önemli detayları anlatarak sizlere göstereceğim. Çok zor bir işlem değil zaten. Çok basit bir işlem. Şöyle birkaç saatte yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben akşam oturdum hemen yaptım. Tam birleştirme kısmındayken şöyle küçük bir kordon yapıp gösterip birleştirme kısmında şimdiye bıraktım. Bakalım sizler de benim kadar beğenecek misiniz? Merak ediyorum. Evet, bakın düz bir şekilde çıkıyor. Dediğim gibi eğer çok sola doğru düğümlerinizi çok sola doğru atarsanız sola doğru eğim kazanır. Evet, buradaki ipimi sonuna kadar çektim. Burada durabilir arkadaşlar. En sonunda kesip ucuna bileklik olduğu için bileklik halkalarından takacağız. Evet, devam edelim. Aynı yere yine batalım. Bakın çok sola doğru çekmiyorum. Ve bu tarafta yaptığım zürafayı da eşit tutuyorum buradakiyle. Şöyle aynı boyutta ve düğümümü sağlamlaştırıyorum. Gayet kolay bir işlem. Bu şekilde boyu ne kadar olacak? Ben 13 santim yaptım arkadaşlar. Benim bileğim biraz ince olduğu için ben çok büyük yapmadım. Bileğime göre yaptım. Ortalama 13 santim kadar diyeyim. Ama siz bileğinize ölçerek yapın.
Onu da belirtelim. Kızıma daha küçük ölçüde boyutta yapacağım. 9-10 santim kadar kızıma yapacağım boyutta o şekilde olacak. Evet, şimdi ben bunu biraz ilerleteyim. Çok ilerletmeyeceğim ama videom çok uzamasın. Ben kamera arkasında hemen biraz ilerleteyim. İkinci aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç sıra daha ilerlettim. Bu dediğim gibi 13 santim kadar ben yapacağım. Siz yine bileğinizin ölçüsüne göre yapacaksınız. Şimdi ben bu baştan tekrardan ipimi bağlayacağım. En baştaki zürafaya. Bakın bu şekilde bağladım. Düğümümü sağlamlaştırdım. Burada yanındaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde yanındaki zürafaya battım. Düğümümü sağlamlaştırdım tekrardan. İçine geri giriyorum. Ve bir fil dişi yapıyorum. Hemen dibindeki yere batıyorum arkadaşlar, bakın. Yanındaki zürafaya batıyorum ve buraya bir fil dişi yapıyorum. Şöyle. Buradaki fazla ipimi alacağım. Ortadaki ipimi kesmiyorum. İşim bitene kadar kesmeyeceğim. Oradan açılma yapmasın. En son orayı kesip yakacağım. Devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Çok büyük zürafa yapmayalım. Şöyle içine geri giriyoruz. Yanındaki zürafaya batarak tamamlıyorum fil dişimi. Evet. Bakın bu da ikincisi arkadaşlar. Şöyle. Yine devam edelim. Aynı şekilde geri dönüyoruz. Ve yanındaki zürafaya batarak bunu da tamamlıyorum. 3 oldu. Evet, bunu ben tamamlayayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu tarafı tamamladım. Şimdi ters çeviriyoruz. Yan çeviriyoruz şöyle. Ve aynı işlemi buraya da yapacağız. Görüntümüz gelsin. Evet, ipimi tam bu köşedeki en baştaki zürafaya bağlıyorum. Karşı karşıya denk gelecek zaten arkadaşlar otomatik olarak. Şöyle bakın, hemen zürafamı yaptım. Tepesine çıktım. Yanındaki zürafaya battım. Ve bakın karşı karşıya gelmiş oldu. Şöyle. Aynı işlemi tekrarlıyorum.
Hemen yanındakine de batıyorum ve ikinciyi de yaptım. Bakın bu şekilde karşı karşıya gelmiş oluyor. Evet, şimdi ben bunu da tamamlayayım arkadaşlar bu tarafa doğru. Şöyle model göstermek amaçlı çok kısa yaptım. Bunun boyutu uzun olacak. Bunu atlamayalım arkadaşlar, merak etmeyin yani. Bunu devam ettireceğim ben. İplerimi kestim ama elime dolanmasın diye. Buradan ip eklemeleri yaparak bunu devam ettireceğim. Kızıma tamamlayacağım. Tam bu kısma yaprak geliyor zaten. Yaprakla oradaki ip kesintilerini kestiğimiz yerleri gizleyeceğim orada. Elime dolanacaktı yoksa aslında kesmeyecektim. Ama şu anda da hepsini ilerletmem de bunu bitirmek bir saat sürerdi. Hatta belki geçerdi arkadaşlar. O kadar vaktim yok şu anda. O yüzden kestim ben. Şimdi burayı da tamamlayayım ve çiçeklerimizi monte etme kısmına geçeceğiz. Ben kamera arkasında bir tane kendime yaptım demiştim kordonunu. O kordonu alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kordonun bitmiş hali bu şekilde olacak. Aynısı. Ben bir parça küçük yapmıştım bakın. Uzun halde böyle olacak. Dediğim gibi benim bileğim küçük olduğu için ben çok uzun yapmadım. Şöyle kapatınca arkadaşlar tam denk geliyor bakın. Şöyle biraz da şey payı bıraktım. Zincir payı bıraktım. Evet, şimdi nasıl çiçek oturtacağım onu da göstereceğim ama onun öncesinde yapraklarımızı gösterelim. İsterseniz yaprak yapalım. Sonrasında çiçeğimi alıp monte edeceğim. Bunu şöyle buraya koyalım. Evet, yine bir sihirli halkamız olacak burada da. Biraz burayı uzun tutalım. Buradan oturtma işlemi yapacağız çünkü yaprağımızı kordonumuza oturtacağız. Evet, şöyle hemen sihirli halkamı yaptım. Parmağımdan çıkardım. Bir, burayı hızlı yapacağım arkadaşlar. Basit bir yöntem çünkü arttırma tekniği yapacağız. Ama şu başlangıç kısmını göstereceğim. 3 tane zürafamı yaptım. Sonuna kadar çekmeyelim yine. Biraz ilerletelim, sonra çekelim. Evet, başa geri dönüyoruz. Baştaki zürafaya batarak şöyle geri döndük ve aynı zürafaya batacağım. Arttırma işlemimi yapacağım. Görüntüm netleşsin hemen. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Son zürafayı da iki kere batarak bu sırada 4 tane zürafa elde edeceğiz.
Evet, şimdi sonuna kadar çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arttırma işlemimizi tekrarlıyoruz. Şu anda 4 zürafamız var. Pardon. 6 zürafa olana kadar arttırmamızı devam ettireceğiz. İpim dolandı. Hemen düzelttim arkadaşlar. Bu başa aldım. Aynı yere tekrardan batıyorum. İki kenardan da iki kere batacağız arkadaşlar ve bu sırada 5 tane zürafamız olmuş olacak. Evet, bakın bu sırada 5 tane zürafam oldu. Görüntüm netleşsin. Bir sırada arttırma yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 7'ye kadar arttırdım. 7 zürafa olana kadar. 6 küçük olur. O yüzden 7'ye kadar arttırdım. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. Eksiltme yaparken de kenarlardan aynı yere batmadan devam ediyoruz. Kendisi otomatik olarak eksilecek. Görüntüm netleşsin. Evet. Bu sırada 6 zürafaya düşecek. Bir sonraki sırada 5 ve teker teker azalacak arkadaşlar. Burada da videom çok uzasın istemiyorum. Şimdi tek tek eksilterek bir kalana kadar devam edeceğim. Ben bunu kamera arkasında yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapraklarımız hazır. Kordonumuz da burada. Hemen çiçeklerimizi de göstereyim. Şöyle daha önce bunların yapım aşamalarını anlattım. Hatta yazmada duruşunu da gösterdim. Yazmaya da monte ettim. İzlemeyenler için onu da belirteyim. Şimdi bu çiçeklerin yapım aşamalarını oradan izleyip bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Benim elimde hazır olduğu için değerlendireceğim arkadaşlar. Onun anlatımı çok uzun süreceği için bir videoda ikisini anlatamayacağım için ayrı ayrı yaptım. Evet, şimdi buradaki yaprağı aldım. Şöyle ortalayacağım. Bu uçları da arkadaşlar tam ortalayarak takabilirsiniz. Eğer bunlardan bulamazsanız şöyle ipten ip bağlayarak o şekilde de bağlayabilirsiniz. Ama bunlar daha güzel duruyor. Hemen görüntüm netleşsin. Evet, şöyle ortaladım. Bakın çiçeğimin birini buraya şöyle göstereyim. Birini de buraya takacağım. O yüzden yapraklarımı da bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi önce burayı yapayım hemen. Şöyle şuradaki hemen zürafanın içinden batıyorum. Yaprağımı buraya tutturacağım. Aşağıya bakacak yönü yaprağımın.
Tekrardan batıyorum ve buraya düğümümü atacağım. Aynı yerden tekrardan battık ve buraya bir düğüm attık. Burayı sağlamlaştırmak için tekrardan içinden de giriyorum arkadaşlar, bakın. Bu şekilde. Ve yine düğüm atıyorum buraya. Şöyle bu tarafa doğru çekeyim. Evet. İpimi buradan kesiyorum. Aynı şekilde öbürünü de bu tarafa tutturacağım arkadaşlar. Bu tarafa doğru, aşağıya doğru tekrardan bakacak. Bu birinci çiçeğimiz olacak. İkinciyi de şöyle takacağım. Videom çok uzamasın. Ben az sonra bunu takıp sizler için resimleyeceğim arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim nasıl takacağım. Bunun yönü de bu tarafa bakacak. Ve bunu da bu şekilde oturtacağız. Evet, tam ortalı bir şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu tamamlayayım ve güzel bir şekilde resimleyip geleyim. Evet arkadaşlar, benim bilekliğim tamamlandı. Bu şekilde oldu. Umarım sizler de benim kadar beğenir ve sizler de denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.